Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere yeni bir kanal tanıtım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer de Ferhat Beydilli adlı kardeşimizin videosunu çekiyorum. Kanal tanıtımını yapıyorum arkadaşlar. Bu kanalda Android Oyun Club vesaire o tarz kanal sitelerinde, oyun sitelerinde indiremediğiniz, sıkıntı çektiğiniz oyunları, indiremediğiniz oyunları bu kanalda izleyip öğrenip yapabilirsiniz. Sizler de indirebilirsiniz. Bu kanalda arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Among Us, Brawl Stars, Minecraft, komik montajlar, animasyonlar, introlar vesaire bu tarz içerikler de var arkadaşlar. Şöyle videolar kısmına geldiğimiz zaman burada görebiliyoruz arkadaşlar. Komik montajlar, Minecraft serileri vesaire arkadaşlar görebiliyoruz bu şekilde. Sizden tek ricam arkadaşlar, bu kanala abone olup videolarını izleyip beğenmeniz. Burada arkadaşlar Minecraft'ın yeni bir serisini başlatmış bu kardeşimiz. Yani ben de kendi kanalımda yeni bir Minecraft serisi başlatmayı düşünüyorum. Ya Minecraft Hardcore serisi olur ya da başka bir şey olur. Sizin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin de kanal tanıtımını yapmamı istiyorsanız açıklama kısmına like atıp kanala abone olup yorumlarda kendinizi belli edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalda öneri videoları falan da söyleyebilirsiniz. Şu oyun veya şu videoyu çek diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan kendi kanal tanıtımınızı isteyen olursa yorumda kendini belli etsin. Video önerisi, oyun önerisi falan yapmak isteyen olursa da yorumlarda bekliyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.